Herkese merhabalar. Ben psikolog Bengisu Binay. Bugün sizlere bağımlılık tedavisindeki psikoterapi sürecinden bahsedeceğim. Bağımlılık bir beyin hastalığıdır ve bağımlılık tedavisi uzun süreli bir tedavidir. Bağımlılık tedavisine gelen danışanlarımızda bizim için önemli olan şey içgörü kazanmaları, farkındalık sağlamaları ve aynı zamanda madde yerine koydukları duyguyu ve hazzı keşfedip onun yerine yeni şeyler bularak bu keşfi, bu hazzı başka bir şeyle sağlamaya çalışmaktır. Bu süreçte tedavide ilerlerken motivasyonel görüşme tekniklerinden yararlanırız. Bağımlılık tedavisinde hem aile bireyleriyle hem de kişinin kendisiyle bir çalışma sağlanır. Bağımlılık tedavi sürecinde tabii ki tek psikoterapi değil, aynı zamanda farmakolojik bir tedavi de süreçte muhakkak ki olmalıdır. Bağımlılık türleri dediğimiz zaman teknoloji bağımlılığı, alkol bağımlılığı, madde bağımlılığı, sigara bağımlılığı, alışveriş bağımlılığı gibi pek çok alt başlıktan oluşur. Kişi olumsuz düşünceleri tanımalı ve yerine işlevsel olan olumlu düşünceleri eklemelidir. Psikoterapi sürecinde bunu yapmak amaçlanır. Eğer sizin de çevrenizde bağımlılık tedavi sürecine girmek isteyen bir kişi varsa veya kendiniz bu sürece girmek istiyorsanız muhakkak ki bir uzmana başvurmakta fayda var diyorum ve size sağlıklı günler diliyorum.